Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlere çok yumuş yumuş harika bir poğaça tarifiyle geldim arkadaşlar. Eğer benim poğaçam yumuşak olmuyor, sert oluyor, bayatlıyor diyorsanız bu tarifi kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. Hemen tarifime geçiyorum. Malzemelerimizi de hazırladığımıza göre hemen başlayalım. Öncelikle bir buçuk su bardağı ılık sütümü yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı maya ekliyorum. Şöyle bir fiske tuz atıyorum ve içerisine üç yemek kaşığı kadar şeker ekledim. Şekerimi sütümün içerisine koyup ısıttım arkadaşlar. O şekilde şekerin erimesini sağladım. Şekeri direkt içerisine attığımız zaman hamurla birleşiyor ama şeker içerisinde erimediği için poğaçalarımız sertleşiyor ve yumuşak bir hamur olmuyor arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem sütünüzü ılık ılıştırırken içerisine şekerinizi atın, erimesini sağlayın. Bir tane yumurta kullanıyorum. Akını içerisine koyuyorum. Sarısını üzerine süreceğim. Şimdi şöyle bir sıvı karışımı karıştırayım. Daha sonra şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ekleyelim. Burada yaklaşık dört su bardağı unum var. Ben yarım ölçek kullandım poğaçamı arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ekleyerek yoğurma işlemine başlayalım. Unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Evet, şimdi izninizle elimle yoğurmaya başlayacağım. Poğaçamızdan iyi sonuç bekliyorsak hamurumuzu iyi yoğuracağız ve sadece iyi dinlendireceğiz arkadaşlar. Kalan unumu da ekleyeyim. Hamurum hazır. Bakın ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu dinlenince daha güzel bir hamur olacak. Siz de yaklaşık yani yirmi dakika kadar yoğurun ya, yoğurun. İyi sonuç elde etmek istiyorsanız yoğurun arkadaşlar. Evet, bakın gördüğünüz gibi hamurum çok hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bakın elimde de görüldüğü gibi. Şimdi üzerine kapatalım ve yaklaşık otuz beş dakika kadar bekletelim.
Şöyle beş tane bezem kaldı arkadaşlar. Onun içerisine de zeytinli yapmak istedim. Şöyle hızlıca yuvarlayalım. Tepsimize yerleştirelim. Şöyle bunlar kaşarlı. Şimdiki yaptıklarım zeytinli. Ve şurada üç tane yaptığımda sade arkadaşlar. üç çeşit yapmış olduk. Şöyle hızlıca hemen ayarlayalım. Dilerseniz bu aşamada tepsi mayasına da bırakabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmiyorum. Zaten burada yaptığımız yerde dinleniyor. Yani gerek duymuyorum. Yine de kendiniz bırakmak isterseniz bırakabilirsiniz. Evet. Şimdi ayırmış olduğumuz yumurta sarısını da üzerine sürelim. Şöyle hızlıca bitirdikten sonra bakın hamurum dinlendiği ve iyice yoğrulduğu için bakın sakız gibi olmuş. Yumurta sarımızı da sürdük. Şöyle hazır arkadaşlar. Şimdi ben üzerine süsleme olarak çörek otu ve beyaz susamı karıştıracağım. Şöyle beyaz susam kullanalım arkadaşlar. Çörek otum kalmamış. Çörek otu yerine ben de mavi haşhaş ekleyeceğim. Bu da hoş bir görüntü veriyor arkadaşlar. Evet, şimdi fırınımıza hemen atalım. yüz yetmiş derecede yaklaşık yirmi dakika kadar pişireceğim arkadaşlar. Fırınımı daha önce ısıtmadım. Direkt içerisine atıyorum. Evet, yumuş yumuş poğaçalarım gördüğünüz gibi fırından çıkarıyorum arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, alalım. Şöyle biraz sıcaklığının gitmesini sağlayayım. Sizlere yumuşaklığını göstereyim. Evet arkadaşlar, ben paketimi hazırladım. Şimdi çaya gidiyorum. Şöyle sizlere de yumuşaklığını göstereyim arkadaşlar, bakın. Bakın bakın, harika arkadaşlar, harika. Şöyle içinde göstereyim. Enfes olmuş arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın.